Evet, kayak parkuru devam ediyor arkadaşlar. Işıklandırmayı görüyorsunuz.
Yine en pişirdik onu.
Cipsi mi pişirecektin?
Hı?
Bahar geldi aslında. Havalar da fena değil ama buz hala devam ediyor. Merhaba arkadaşlar. Yine bir orman turu. Şöyle bir yere denk geldik bakın. Minik boynuzlar. Ama bayağı böyle güzel şeyler var. Farklı. Bir kamp alanı muhtemelen de anlamadım tam. Evet. Şuradan yukarıdan şu sopayla. Evet. Muhtemelen okulların kullandığı bir alan olabilir burası yine. Çünkü neredeyse tüm okullar, bakın şurası küçükler için tırmanma parkuru sanırım. İşte burası. Burası nedir? Ha. Bir anaokulunun şeyi olabilir. Şurası kilitli. Şuradan aşağıya itfaiyeci gibi. Yani anaokulu ya da ilkokul kamp alanı olabilir arkadaşlar burası. Yani çok fazla var böyle ormanların içerisinde bu tür bakın bir çadır. Çadır ama böyle tahtadan yapılmış. Burası ne peki? Arkadaşlar burası bize o kadar yakın ki ben ilk defa geldim buraya. Bakın burada bir mutfak var. <laughs> Çocuklar çok seviyor böyle şeyleri biliyorsunuz. Bakın küçük küçük sandalyeler. Şu neymiş? Bilmiyorum ne olduğunu. Evet. Evet, burası kesinlikle çocuklar için. <laughs> Bayağı küçük. Ay. Ve şöyle bir çadır var burada. Evet, bu birazcık şu an biraz yaş buralar. Burası da sanırım. Evet, burada muhtemelen yemek yiyorlar. Bayağı içeride güzel bir mutfak var yani. Hemen yemek pişiriyorlar içeride.
Doğa ile eğitim iç içe arkadaşlar. Doğa ile eğitim iç içe. Bakın burada her şey neredeyse doğal. Görüyor musunuz? Burada bir gemi figürü mü yapmaya kalkmışlar tam çözemedim. Sonra şeyi çok ne diyorlar o origami değil de bilmem bir şey diyorlar yani bir yere bir şey saklıyorlar, sonra bir sürü işte her yere mesaj koyuyorlar, işaretler ve siz o saklanılan şeyi en son buluyorsunuz böyle falan filan. O oyunları çok oynatıyorlar burada. Benim isim hafızam birazcık sorunlu olduğu için arkadaşlar yine o oyunun ismini unuttum şu an. Güzel, bakın. Burada böyle bir şey. Mutlaka bunların hepsinin bir şeyi vardır. Yani bir amacı vardır şunların hepsinin ama ben dedim ya bunlar hep eğitim için kullanılıyor. Bir de şuraya bakalım. Yukarıda mı? Burada da bir masa var. Şu çok meşhur arkadaşlar, şu ateş ve burada ateş yakılmış. Burada bu ateş hala sıcak, yeni yeni yakılmış. Birileri oturmuş bugün burada. Småsane, evet yakaladık. Småsane Barnehage. Evet, buraya çok yakın bir yerleşim birim var. Hani geçen bahsetmiştim. Buradaki evler çok pahalı falan filan. Yeni bir yerleşim merkezi. Oradaki Barnehage'ye ait arkadaşlar burası. Haftada en az bir kere geliyorlar. Bakın burada ateş yakıyorlar. Bakın kocaman bacası var burada. Arkadaşlar evet. Izgaraları falan bakın burada. Yani çocuklar burada sınırsız böyle müthiş bir şekilde benim kızım arkadaşlar şeyde okurken Kristiansand'da gitti o anaokuluna. Haftada bir kez, her hafta bir tane büyük bir tekneye biniyorlardı çocuklar. Karşıdaki adaya gidiyorlardı. Orada kamp yapıyorlardı tüm gün boyunca. O günü iple çekiyordu çocuk. İşte yanına biraz işte ateşte pişirecek şeyler koyardı falan böyle. Bakar mısınız şuraya? Ormanın içerisinde. Bakın bir sürü minik minik ve her şey doğal, her şey ağaçtan yapılmış böyle. Çocuklara zarar vermeyecek ergonomiye sahip her şey. Ve burada tüm gün çocuklar çılgınca eğleniyorlar. Doğayla barışık, doğayı seven nesiller. Turumuza devam ediyoruz. Bu yoldan ilk defa gidiyorum. Bakalım bizi nereye götürecek bu yol, merak ediyorum. Yolumuz da şöyle.
Çok ilginç. Şehre doğru ya da denizlerde falan buz kalmadı ama bu dağlardaki göller arkadaşlar. Bugün 1 Nisan. Bahar geldi aslında. Havalar da fena değil ama buz hala devam ediyor. Bakın böyle küçük küçük akarsularla besleniyor hep buralar, görüyor musunuz? Tam böyle uyanış zamanı biraz şey oluyor. Çok hani o şeyi çok göremiyorsunuz böyle tam uyanış zamanı, böyle tam o çiçeklerin böyle çılgınca açışı, işte kuşların o hareketi, böceklerin öyle o karıncaların ortaya çıkması falan. Tam böyle o araya denk gelen <laughs> bir mevsimden geçiyoruz. Açıkçası ya şu gölü bir, bir buçuk ay sonra gelin. Buradaki bitki örtüsündeki o değişime, yeşilliği, yeşillikle beraber gölün görselliği 180 derece değişiyor yani. Şu an sadece herdem yeşil dediğimiz ağaçlar, bakın yeşil sadece. Otlar, çimenler, farklı çiçekler hala uykuda. Mesela şuralar yemyeşil olacak. Yemyeşil. Ve buralarda yüzeceğiz. Muhtemelen burada yüzülüyordur. Çünkü karşıda bir iki bir şey gördüm. Bakın böyle minik minik sularla hep besleniyor bunlar. Şimdi ben şurada güzel bir oturmak için bir yer var. Tam böyle göle hakim. Ya bunlara göl bile denmez yani burada. Çünkü gerçekten çok büyük, çok güzel göller var. Biraz böyle hafif su birikintisi tarzı bir şey bu. Ama yürüyüş için çok ideal bir yol. Bakın burada istediği kadar yağmur yağsın, hiç sorun olmaz. Çünkü yol gayet güzel bir dolgu malzemesiyle doldurulmuş. Çamur olmuyor. Evet, şöyle bir bakalım üstten. Evet, burası Kaptan Köşkü olsa gerek arkadaşlar. Tam böyle Kaptan Köşkü gibi. Ve suyun geldiği yer erimiş sadece. Yukarıdan beslendiği yer. Ama bakın bir çıkış yok gibi, var mı? Sanki şu tarafta, bilmiyorum. Ya da şurada olabilir. Şu karşıda bir çıkış olabilir. Su çıkışı. Güzel. Şurada bir tane can simidi görüyorum asılı. Muhtemelen burada insanlar yüzüyor olabilirler yazın. Neyse, onu yazın göreceğiz artık. Evet. Şükürler olsun. Yani çok coğrafyası tam bana göre gerçekten. Çok seviyorum ben yürüyüş yapmayı. Çok güzel parkurlar var. Devam ediyoruz yolumuza bakalım. Arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Bu yolu görüyor musunuz? Bakın. Şu lambaları görüyor musunuz? Yol boyunca gidiyor. Ormanın ortasında bu lambalar. Nedir bu lambalar? İşte burası bir 15-20 gün öncesine kadar karla kaplıydı bu bölge. Geceleri de arkadaşlar gelip Buralarda kayak yapabiliyorlar insanlar. Özel makinelerle böyle düzleniyor. Buralarda kar sıkıştırılıyor. Buralarda geç saatlere kadar gece insanlar kayak yapabiliyorlar. Hani ilk bakışta böyle ormanın ortasında bir yolda, araba yolu da değil üstelik. Neden bu ışıklandırmalar var diye merak edilirse diye bir açıklamada bulundum. Evet arkadaşlar, ormanda böyle bir yere çıktık. Norveçler inşaat yapmayı çok sevmez ama hiç de inşaat yok değil. İşte gördüğünüz gibi şurada futbol sahaları var hemen arkadaşlar, gördüğünüz gibi altta. Şurada aileler var, oturuyorlar. Vinbjerg Spor Kulübü'nün spor okulu var burada arkadaşlar. Bu bölgede çok meşhurdur. Ağaçların arasından görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani sıfır, sıfır, <laughs> sıfır değil, sıfır değil tabii ki ama yani böyle 6-7 yaşından, hatta 5 yaşından itibaren büyüklere kadar hepsinde, her gruptan neredeyse ikişer, üçer tane takım olmak üzere, işte birinci takım, ikinci takım, üçüncü takım yaş gruplarına göre çok gelişmiş bir spor kulübüdür. Meşhurdur buralarda. Benim oğlum da o kulübe gidiyor. Norveç futbolu zaten her ne kadar 3-0 <laughs> yensek de kendilerini çok gelişiyor gerçekten. Çok önemsiyorlar ve de çok profesyonel çalışıyorlar. İşte 5 milyon 300 binlik bir nüfustan o kadar çıkıyor arkadaşlar. Ama üzerine düşülmesi açısından, profesyonel çalışmalar açısından baktığınızda çok müthiş yani. Çok ağır antrenmanlar yapıyorlar. Zaten soğuk memleket biliyorsunuz. Bakın şuradan daha iyi gözüküyor. Hakikaten çok sert, çok şey yapıya sahip. Ne diyorlar? Ya, fizik yapılarına sahip açıkçası. Çok güçlüler. İşte İskandinav futbolunu az buçuk biliyorsunuz. Gibi gibi. Bakın orada nehir garip şekillere <laughs> dönüşüp devam ediyor. Orada bir tane daha elektrik santrali görüyorsunuz. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim size. Evet, bir arkadaşım tam şu karşıda oturuyor. Geçen gün onu ziyarete gitmiştim. Hatta bugün Instagram'da paylaştım. Bir arkadaşımın balkon manzarası diye Instagram'dan paylaşmıştım. Tam şu karşıda oturuyor arkadaşım. Gibi gibi arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada arkadaşlar inşaat yapmak gerçekten çok zor. Şunları görüyor musunuz? Yani bu kayalar arkadaşlar buralardan çıkıp işte buralara atılmış. Yani genelde inşaat yapmak için bir kayalığı şey yapmak zorundalar. Ne diyorlar? Bir kayalığı düzlemek, oradaki kayaları parçalamak ve inşaatı oranın üzerine yapmak durumundalar. Çünkü burada genelde eğer tarım arazisi ise oraya çok fazla inşaat yapma isteği olmuyor arkadaşlar. Genelde dağların yamaçlarına ve bu tür küçük tepeleri tıraşlayarak onların üzerine genelde ev yapıyorlar. Gibi gibi. Evet, kayak parkuru devam ediyor arkadaşlar. Işıklandırmayı görüyorsunuz.
Minicik bir dere yanımızdan akarken yolumuza devam ediyoruz.
Şu ağaç var ya.
Ateşimizi yakıyoruz. Şunları alabiliriz. Şunlar kuru bakın. Dün gece çok sağlam yağmur yağdı. O yüzden birazcık dikkat ediyoruz böyle iyi tutuşsun diye. Yoksa hadi bakalım kızım. Buraya yaklaş.
Alttan alttan yaprakları tut.
Uy.
Sen ama bakacaksın böyle sürekli soktun içine doğru. Bitti artık. <laughs> Kızım.
Hı?
Sevdin mi?
Hı.
Ateşi güçlendirek.
İşte bu.
Çok güzel.
Oy. Ama bizim şu diğer yaptığımız biraz daha büyük bundan.
Evet.
Koca ağaç.
Arkadaşlar finali tamamlıyoruz şu an. Neyle? Kahveyle. Filtre kahveyle. Harika. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böyle bir imkanınız varsa kırda, bayırda, bahçenizde böyle akşam üzerleri özellikle bir ateş yakıp onu seyredin, muhabbet edin etrafında. Gerçekten dinlendiriyor insanı, rahatlatıyor. Çok doğal bir şey.
Ama cipsimiz olsaydı çok güzel aklıma bir şey gelmiş. Onu yapar. Yine en pişirirdik onu.
Cipsi mi pişirecektin?
Hı?
Cips pişik zaten.
Aynen.
Daha mı güzel oluyor öyle?
Hı. Unuttum nasıl diye ama rampada denemiştik ben.
Bu arada eşim pasta mı bu, ne bu? Ha, kek. Kek ikram etti sağ olsun. Kahveyle beraber.
Ama yine
Odunlar yaş ama alttan kurguyu güzel yaparsanız çok sorun olmuyor. Bir şekilde yanıyor yani odunlar. Evet, kamp yaptığımız yeri tanıyalım arkadaşlar. Neler varmış bakalım buralarda. Dediğim gibi kamp yaparken ben nereden odun bulacağım, nereden işte yakacak bulacağım diye bir derdiniz yok. Gördüğünüz gibi zaten biz yaş yani canlı ağaçlarla işimiz yok biz. Mesela bakın şu yatan ağaç kuru. Şu bile kuru bakın. Gördüğünüz gibi çok tatlı minicik bir dere var burada. Bunları genelde içiyorlar arkadaşlar, bu suları.
Yani ne olabilir? En fazla böyle bir takım zararsız bakteriler olabilir içinde muhtemelen ama onun dışında ben görüyorum yani Norveçliler bu suları gayet rahatlıkla tüketiyorlar. <laughs> Herkes ateşin başında şu an. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyoruz yani. Öyle bir şey pişirme yok. Hani ateş yakınca bir şeyler pişirilmesi lazım üzerinde falan ya. Yani öyle bir düşünülür ya. Yok. Sadece muhabbetine yakıyoruz etrafı. Hafif, hafif de serinse hava ısınıyorsun da çok güzel. Hele geceleri müthiş. Arkadaşlar videomuzun sonuna yaklaştık. Gün bitmek üzere. Ben de yavaş yavaş eve dönüyorum. Ama tabii ki müthiş bir manzara. Dolayısıyla yine ben dayanamadım. Sizinle paylaşmak istedim. Burada dediğim gibi okul programlarında arkadaşlar mutlaka bu sürenin, eğitim süresinin haftada bir gün, bazen haftada iki gün mutlaka doğada bir faaliyet. Zaten bunların günleri falan bellidir. Gördüğünüz gibi barnagelerin orman içerisinde böyle farklı farklı yerleri var. İlkokul ve ortaokullar ve liselerde arkadaşlar işte gün boyunca daha önce belirledikleri bir yerde kampa gidiyorlar. Mutlaka bir vakit geçiriyorlar arkadaşlar. Yani doğa ve eğitim iç içe arkadaşlar. Hani yaş büyüdükçe bu işte dışarıda kamp yapmaya kadar, çadır kurmaya kadar gidiyor. Bence de çok önemli bir aktivite. Çocukların doğayı sevmesi, doğa dostu olmaları, çevre dostu olmaları açısından çok çok önemli aktiviteler. Eğitimde mutlaka yer verilmeli. Ama tabii ki bu konuda tabii ki karşılaştırma yapamam memleketimizde Türkiye ile. Çünkü burada da çok müsait yani. Hakikaten hemen şehirden şöyle 15-20 dakika yürüme mesafesinde hemen bakın şehre. Şehir burası. Nehrin öbür tarafı dağlar. Bakın. Evler ormanın içerisinde. Bakın hemen ev. Arka tarafı orman görüyorsunuz. Dolayısıyla elbette ki çok müsait burada bu eğitim sistemine. Doğa da çok müsait. Şehirler müsait. Şehirler zaten doğayla iç içe burada. Evet, biz de bir tur yaptık. Hem de ormanın içerisinde bir anaokulu tesisini sizlere göstermiş oldum. Birçok anaokulunun tesisini bulabilirsiniz. Yani her anaokulunun neredeyse tesisi var burada. Geçen sene de bahsettiğim gibi, 2 sene önce pardon, kızım Kristiansand'daki anaokulundaydı. Orası biraz daha spesifikti böyle. Dediğim gibi her salı günü şeye giderlerdi. Botla bir adaya giderlerdi. Orada gününü geçirirdi çocuklar. Ateş yakarlardı, işte çadırları vardı orada özel, işte yemeklerini orada pişirirlerdi, yerlerdi, farklı aktiviteler, balık tutarlardı, bir sürü şey. Dolayısıyla bir biyolog olarak çok takdir ediyorum bu sistemlerini de. Umarım güzel bir video olmuştur. Tamamen doğal, tamamen natural bir çekim yapmaya çalıştım. Eve gitme vakti geldi. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.